Herif. Şurada ne var? Şurada, şurada, şurada. Sen şuna gel. Heh. Sen de şuna gel. Heh. Bak şimdi nasıl oldu. İlahi adalet. Heh. Ne bırakmazlar. Okey.
Dişi sakince yatsa yatmıyor. Her şeye fırlıyor dışarıya.
Şunu kapa diyorum. Ayaklarıyla vuruyor, açıyor. Ben de ağzını aralıklı bırakıyorum. Oh. Paşa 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 paşa.
Aynı derman.
Evet, aynı baba. Niye bıraktın babam? Hey! Ortalık karıştı yine. <laughs> Meme nereye gitti lan? Çok çok. Sen şuraya gel lan, uğraşma lan. Ha? Akif.
Hı.
Şurada bir meme vardı. <laughs> Nereye gitti lan?
Anca memeler çift başlı.
Anam bacağım. Emmiyor. Abi aç değil demek yavrum. Demin de emdi emdi bıraktı.
Serkan'daki Arad'ın oğlu var oraya koyduğumuz. Onun anası da bu.
Şeyin de limuzinin.
He, limuzinin de. Şöyle bir manyak dişinin de.
Manyak şey.
Çekemedik ya. Zorbaya götürdük de.
Ha.
Onun da anası bu. Şunu bir emzirele, şu hayvan hiç emmedi.
Emiyor ya.
Şu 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 şu.
Şu mu? Meme var ağzında, verdim.
Anne nerede meme var?
Aa, altta hemen şunun al karşılığı. Beri çektim baksana. Ha. Ha. Al al. <laughs> Tek şey emmiyor. O da biraz emdi bıraktı. Oğlum emmiyorsun, buyur diyorum. Hadi gir şuralara bakayım, bir arayacağım mı?
Aynı derman.
<laughs> Bunu ben götüreyim bir orandan bakayım lan. Emmiyor, gördün mü?
Karnı tok demek ki.
Tak. Temin de verdim, emmedi. Ay. Hadi sok kafayı şuraya.
Karnının sıcaklığı nasıl?
İyi iyi. Temin emdi biraz ya. Dedim ya emzirdim diye yavruları.
Şurada dursun.
Hemen uykuya veriyor. Baksana hiç hamle dahi yapmıyor, aramıyor.
Şu yiyemiyor ha.
Hepsi demiyor şu anda. Eskiden buzağlarını emek şöyle derlerdi. Ama iştah vermezdi. Kuyruk bitirdi.
Nereye derlerdi?
<laughs> Götün ellerle böyle kaşırla. Anası yalıyor diye. Çok mu acıktın paşam lan? Çok mu acıktın lan?
Yavruya şu Herkül'den doğuran dişi bakıyor.
Nazarı değişik.
Yo hep öyle o. Yıllardır. 3-4 kere doğum yaptı aynı.
Demin ya kavraştık ondan.
Niye?
Dağıtmış her tarafı. Şuraya bir kuyu kazmış. Yine doldurmuş yavrular oraya. Ben de geri doldurdum. Çinledim. Ondan sonra geldi yattı oraya.
Bir haftalık oldu mu onlar?
6 gün mü oldu? Ya böyle yatıyorsa tortop yatıyor.
Yine ezmez, çiğnemiyor o.
Uyusun böyle elleme ya. Herkes bir
Çok hareketli olduğundan durmuyor. Fırlayıp duruyor.
çok hareketli. Kızı da aynı.
Harbi dengesizlik. Bir kilo almıyor o köpek, anlayamadım.
Abi yok. Kısırken de yani doğum yapmadan önce, kızana gelmeden önce de aynı. Kızana gelince de aynı. Hamileyken de aynı. Hiç kilo almıyor. Ama bir de boğazı var.
Dünya yiyor ya. Kaç
Dal köpek ya. İşte kimi köpek hiç kilo almıyor.
bir yere aldı gibiydi sanki değil mi?
Ne bileyim.
Kaç kere parazit yaptım, yine yaptım, yine de almıyor.
Ben kancıklara baktım şöyle bir. Bir hareket yok.
Kızan olan mı?
Bir şeyle çaparla şey kaldıydı gelmeyen de. Pınar. Sesli hakim karnı doydu. <laughs> Uyurtu kesildi.
Bu yavrular hem Araz'ın torununun yavrusu hem Poyraz'ın torunları.
Tamam bir şey.
Ceylan mı?
He.
Perşembe günü gel.
Böyle son geceye kalkıyoruz.
He.
Öyle değil mi?
Aynen.
Salı, çarşamba gece kalkmayacağız.
Kalk sen istersen. Ye yat. Daha kahvaltı yapma. Biz o doğumhaneyi boşuna yapmışız lan. Buralar oradan iyi aslında biliyor musun?
Ha.
Ha?
Evet.
Vallahi bak.
Kendi kendinize çıkarttınız. Ne güzeldi kapıları vardı. Şuralardan ufak ufak bir köpek girip çıkmaya yer açacaktık o kadar.
Değil mi?
Hatta o kapı olacaktı. Buradan bir delik açacaktın.
Tamam işte onu diyoruz. İki tarafta da olacaktı kapı.
He. Öbür tarafa nasıl çıkacaktı? O da güneş görmüyor mu?
He.
Ben dedim ama ilk başta o tarafa.
Telleri geleceksin. Ya, izledik ya şey dediniz yok. Herkes kaş kaş olmuş. Yok köpek çalarlarmış. Yok bilmem neymiş. Orası çok iyi. Yuvalarının bittiği yerden teline şey, ahşaplarına şeylerine gelecek köpek birbirini görmeyecek çıkınca.
Aynen.
Şey değil ki. Kocaman kapı açmana gerek yok ki. Köpek girip çıkacak kadar şöyle.
Ben de dedim ama lafımdan olmadı. Dedim ben.
Bugünkü gibi aklında sen caydırdın ama hiç boşuna konuşma. Köpek çalınır diye bak. Vallahi de billahi de orucu ağzımla. O kadar tartıştık hatırlamıyor musun? Hemen ben dedim de diyeyim çıkma işin içinden. <laughs> Bizi bura güzeldi.
Ama ben dedim böyle yapsak iyi olur dedim.
Biz ne yapıyoruz burada?
Ha şunlar emsinler. Gittiğin yerde ne var? Ha içeride oturmuşsun, ha burada oturmuş.
Ben oturttum ne yapıyoruz dedim burada.
Ha, git.
Ben bunlar sabah aynı sen ottun gibi ottum doyurdum bunları.
Köpek emziriyor. Ne yapalım, işimiz yok, gücümüz yok. Öbür dişi kaç gün olmuş hırçaya çekelim. Baktın mı?
O da bundan aynıydı.
Nasıl aynı ya?
Aralarında bir hafta vardı. Bunu çektik dermana. Birkaç gün sonra bir hafta sonraydı onu çektik.
Bir bak bakayım.
Neye bakacaktık?
Hırçanın çiftleştiğine. Şu ne emdi la?
Hepsi emiyor şu anda şu hariç. Daha hiç bırakan olmadı. Üstü olduğu için dikkat çekiyor adam. Dile bak dile dile dile. Dil süper olmuş.
Savaşıyor la. Dişinin memeleri iyi değil. İyi olsa mesela öbür dişleri gibi ince uzun değil.
Önemli kardeş.
Topak et. Yavru ağzını alamıyor. Büyük geliyor.
Ne kadar fark var be Allah aşkına bak. Bir şuradaki hallerine bak, bir şimdiki hallerine bak. Paşayla Talas.
Burada yavrum boğuşturuyor abi.
He, meydancılar çıkacak.
Ne yapmaya çalıştığını sorabilir miyim?
Dün dedi ya şey bu pirinç balyası şey oluyor diyor. Sünen diyor lastik gibi oluyor diyor. Hayvan tam diyor geviş getiremiyor. Petrol öyle diyor, ona bakayım. Diğer samanla farkı ne diyor. Buldun mu?
Arıyorum kardeş.
Oraya nereye gidiyorsun abi, eski oralar.
He? O zaman o da sende. Yok bende.
Ben çekmedim ki onu hiç.
Çektiğimi biliyorsun ama. Dermandan ikisini. Öbür tarafa bakayım.
Zaten dermandan ikisi çift işte. Başka köpekleri batırdı değil mi?
Yok yok. Çiftleştikleri zaman çektiğimi biliyorum. Çektiğini de yanımdaydım. Yok la ben yoktum çektiğinizde la.
Neredeydin?
Bilmiyorum geldim koyun.